Merhaba arkadaşlar, Yıldızım Tarot kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sevgili terazi burçlarına ve yükselen burcu terazi olan arkadaşları 1 ile 7 Şubat 2021 haftasında neler bekliyor hep birlikte onun açılımını yapıp bakıp göreceğiz. Bu hafta size farklı bir açılım yapacağım sevgili terazi burçları. Gün gün bakmayacağım. Gruplara ayırdım haftayı. Şimdi zaten anlatacağım. Bu belirleyici kartım. Yine aynı şekilde destenin üstündeki kart ve belirleyici kartı da destekleyen bir kart daha çektim. Şimdi bu arada bu açılım bana ait sevgili arkadaşlar. Bu şekilde daha verimli olacağını düşünüyorum açılımınızın ama beğenip beğenmediğinizi yorum olarak videonun altına bırakırsanız ona göre devamını getiririm ya da getirmem. Hani gün gün mü bakayım, bu şekilde mi bakayım? Kararlarınız sizin yazacaklarınız doğrultusunda karar vereceğim. Evet sevgili terazi burçları, bir kere haftaya damgasını vuracak olan mevzu, kendinizi gerçekten bağımsız ve özgür hissetmek isteyeceğiniz bir hafta sizi bekliyor. Yani kendinizi artık o baskılara bir şekilde baskılanmış hissediyorsunuz ve artık sıkıldınız. Hangi konular olduğunu şimdi zaten görüp bakacağız. Ama genel olarak özgürlük ve bağımsızlığınızı ilan etmek istiyorsunuz. Aynı zamanda yola gitme durumları, bir yerlere kaçıp gitsem birkaç gün bile olsa bir yol mevzuları da ortaya gelebilir ve devletle alakalı bir takım haberler alabilirsiniz bu hafta sevgili terazi burçları. Aynı zamanda babayla alakalı, aile büyükleriyle alakalı mevzular ortaya gelebilir. Şimdi gelelim iş konusuna sevgili terazi burçları. Aslında iş hayatınız çok güzel, başarılı, hoş bir işiniz var. Şimdi şunu da açıklayayım ben. İş olayını söylediğim zaman iş alanı hem eğitim, öğrenci olan arkadaşlar için geçerli. Aynı zamanda mesela işi olmayıp ev hanımı olup evde oturan arkadaşlar, sizlerin de iş alanı ya da iş mekanınız eviniz oluyor. Yani bulunduğunuz yer, hani bunu ona göre kendinize göre uygulamasını yapın lütfen. Ben iş yeri, iş dediğim zaman sadece çalışan olarak düşünmeyin. Şimdi İş alanında kendinizi bu hafta gerçekten yorgun, bitkin hissedeceksiniz. Ama parasal olaraksa gerçekten şöyle söyleyeyim. Parasal olarak çok güzel, maddi olarak size getiri olan bir işiniz olacak. İşiniz var. Ruhsal olarak güzel, ortamınız da güzel çıkıyor ama neden kendinizi kötü hissediyorsunuz ben onu anlayamadım. Kafamın karışıp akıcı bir şekilde söyleyemememin sebebi de o oldu. Yani bu kart Emir almak ya da birilerinin size işinizi nasıl yapmanız gerektiğini söylemesi hoşunuza gitmiyor sevgili terazi burçları ve bu haftada böyle bir durumla karşı karşıya kalacaksınız. Yani aldığınız çünkü parasal olarak güzel, karşılığını işinizin alma, kendinizi o ortamda hissetme, yani çevrenizdekiler de iyi. Hani kötü bir durum yok ama siz kendinizi buna rağmen kötü hissediyorsunuz. Bu da üstlerinizden size ya da birilerinin sürekli şöyle yap, böyle buraya git, şuna git falan tarzındaki sözleri rahatsız ediyor. Bu hafta böyle ama sonraki hafta sizi bu konuda neler bekliyor olacak onu zaten göreceğiz, bakacağız. Muhtemelen bu belirleyici kart da ondan dolayı öyle çıktı. Özgürlük istiyorsunuz, bağımsızlık istiyorsunuz. Muhtemelen bunlardan dolayı, bu sürekli birilerinin size bir şeyleri söylemesinden, dayatmasından dolayı. Gelelim aşk hayatınıza. Sevgili terazi burçları. Yani aşk acısı çekiyorsunuz, üzgünsünüz, mutsuzsunuz. İstediğiniz gibi ilişkiniz gitmiyor. Bu ilişkisi olanlar için söylüyorum. Dengeyi tutturmaya çalışıyorsunuz. Bir takım şeyleri akışına bırakmışsınız. Olayları izliyorsunuz artık. Yani bakayım ne olacak, nasıl devam edecek tarzında. Bir yandan da dengeyi de tutturmaya çalışıyorsunuz ama hani hiç çabasız da değilsiniz. Hem bir yandan çaba gösteriyorsunuz, bir yandan akışına bırakmaya çalışıyorsunuz, bir yandan da üzgün ve mutsuzsunuz. Bu hafta böyle bir ilişki durumu sizi bekliyor. Ben buna bir kart daha çekmek istiyorum sevgili terazi burçları. Böyle bırakmak istemiyorum. Sonrasında gücünüzü toplayacaksınız. Gerçekten sonrasında olaylar daha bir netleşecek. Muhtemelen bu hafta böyle ama önümüzdeki hafta gayet güzel gücünüzü toparlamış olup dizginleri ele alan kişi olacaksınız. Sadece bu hafta akışına bırakıp izlemeye geçiyorsunuz. İlişkisi olmayan arkadaşlar, bu kart sizin için geçerli değil. Onun için kenara koyuyorum, yorum dışı bırakıyorum. Sizler bir bölümünüz bir ayrılık yaşamışsınız. Bu ayrılık bazen normal bir gitme, bir kayıp gibi görünse de bazılarımız için ihanet sonucu, aldatma sonucu bir ayrılığı gösteren bir durumdur bu.
Bazılarınız böyle bir durumu yaşamışsınız ve şu anda hayatınızda kimse yok ve ona yönelik de pek bir isteğiniz de yok aslında. Olayları akışına bırakmışsınız, kendinizi inzivaya çekmişsiniz. Hani gelirse sıkıntı değil ama aramıyorsunuz. Öyle bir çabanız da yok sevgili terazi burçları ve dengenizi bu şekilde tutturmuş, sağlamışsınız dengenizi. Bu şekilde götürüyorsunuz. Bu hafta pek bir ilişkisi olmayan arkadaşlar için de ilişki durumu pek bir söz konusu olmayacak. Sağlığınızsa sağlığınız çok güzel. Yoruluyorsunuz. Çalışmadan dolayı gerçekten bir yorgunluk var sevgili terazi burçları, ama o yorgunluğun dışında hiçbir şekilde sağlık sıkıntınız çıkmıyor. Hatta şöyle tahtınızda sağlam bir şekilde oturuyorsunuz ve güneş gibi parlıyorsunuz. Gerçekten bu hafta sizin için yorgunluğun dışında çok çalışmaya bağlı olarak gerçekten başka bir hiçbir sıkıntınız olmayacak. Olmasın da zaten sevgili terazi burçları. Lütfen yükselen burcunuzu da izlemeyi ihmal etmeyin ve önümüzdeki hafta sizi neler bekliyor onu da diğer açılımımda hep birlikte bakıp göreceğiz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın ve hoşça kalın.